Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iPhone dört S sim kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi, kendi iğnesi derken zaten buna standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Kendi iğnesi olmadığı zaman ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, toplu iğne ya da dikiş iğnesiyle açabilirsiniz. Ama açmadan önce ucu biraz kestirmeniz gerekiyor. Çünkü ucu sivri ya, sivri olduğu için zarar görür. Bilginiz olsun. Sivri ucuyla açmaya çalışalım. Nasıl bir zarar verir onu anlatacağım sizlere. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. İçeride bir yay sistemi mekanizma var. Biraz bastırmanız gerekiyor. Ucu sivri olduğu için bastırıyorsunuz ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran, sim yatağı zarar görür. Bilginiz olsun. O zararları vermemek için ucu biraz kestirmeniz gerekiyor. Penseyle şu şekilde daha önce kes, kestim bir toplu iğne vardı. Onun üstüne deneyelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi ucu kestirdikten sonra bir taşa ya da bir demire ucu biraz sürtün. Kürettikten sonra sürekli değil, geçici olarak kullanabilirsiniz. Şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride yay sistemi mekanizma var. Şu şekilde atıyor. iPhone dört ile dört S sim kart yuvası mikro sim kart takmanız gerekiyor. Ama sizlerde nano sim kartı var. Nano sim kartı mikroya nasıl çevirebilirsiniz? Hemen onu da anlatalım. Şu görmüş olduğunuz çerçeveye taktıktan sonra mikroya çevirebilirsiniz. Kartlarda kesik yeri var. Çerçevede de aynı şekilde. Aynı yere gelecek şekilde taktığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi tam çerçevede oturur. Oturur zaman da takabilirsiniz. Sim yuvasında da kesik yeri var çerçevede. Sim karttaki kesik yeri aynı yere gelecek şekilde taktıktan sonra şu şekilde yuvada oturur.
Çift tarafı arka kapağa gelecek şekilde takıyoruz. Şuradaki delik içerideki deliğe denk gelecek şekilde takıyoruz. Eğer şu şekilde takarsanız yuvaya zarar vermiş olursunuz. Bilginiz olsun. Şu iki delik birbirine karşılaması lazım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, iPhone dört S'e sim kartı bu şekilde taktık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.